Ha, sınırlaması var. Elle diktiğim eski yöntem.
Bu bizim gördüğümüz sulanmayan, kıraçta yetiştirdiğimiz kıraç soğanımız. Yemeklerde özellikle tadı lezzeti veren en büyük unsurlardan bir tanesi. Yani bu sene mahsullerimizdeki, özellikle bağlarımızdaki mildiyo hastalığından dolayı ürün alamadığımızdan ve bu sezon başından belli olduğundan dolayı biz soğan alternatif ürün olan soğana yöneldik. Bunu birkaç aileye daha önerdik. Onlar da yaptılar. İnşallah gelecek dönemlerde daha da bu aile sayımızı çoğaltırız ve hançaları bunun merkezi haline getiririz. Ve Türkiye ekonomisine katkıda bulunur, topraklarımızı da değerlendirmiş oluruz. 3 dönüm civarında bir soğan yaptık ve 6 ton civarında bir hasat bekliyoruz bu sene. İnşallah ekonomimize, kendimize ve ülke ekonomimize katkısı bulunur. Bizim topraklarımızda ne olsa yetişiyor. Onun için her şeyi denemeye çalıştık. Özellikle soğan ve alternatif olarak bunun yanında yerli domates, bunun yanında kavun, karpuz. Yani bu şekilde topraklarımızı değerlendirmeye çalışıyoruz. Ve bunlarda da başarılı olduk bu sene. Soğanımızdan gerçekten güzel bir verim aldık. Fiyatlarımız güzel. Yani bütün ailelere de teşvik ediyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Bütün aileler denesin derim yani.
Çal ilçemizde verimli toprakların rakımıyla, konumuyla, toprak yapısıyla özel bir bölge. Pek çok ürün yetişmekte. Bunların yanında bu sene maalesef bağlarda yaşadığımız büyük sıkıntıdan dolayı bir deneme üretimi şeklinde yapalım dediğimiz soğan. Bunda da çok güzel sonuç aldık. Yani üretici arkadaşımızın bahsettiği gibi dekarda 2 ton civarında bir verim. Tadı, kalitesi, aroması bütün ürünlerde olduğu gibi soğanımızda da çok farklı. Memnunuz. Çiftçimizin özellikle bağdan canının yandığı, ümitlerinin kaybolduğu, maddi olarak bütün büyük bir sıkıntıya düştüğü yılda özellikle soğandan alternatif olarak deneme yapan çiftçilerimizin gelir elde edeceği güzel bir yıl, güzel bir ürün. İnşallah önümüzdeki yıllarda bu sadece denemeyle kalmaz, devam eder. Çiftçilerimiz için yeni bir ürün, yeni bir umut kapısı elde edilmiş olur bu sayede.